Hadi hadi saklambaç moduna başlayalım. Bizi bulamaz ki.
Kolay kolay. Eee, kızacak.
<laughs> Neredesiniz?
Konya yolundayım.
Konya yolundayım, Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan.
Kaç.
Aha, birini gördüm ben. Sis attı. Sis. Sisimi attım.
<laughs> Ses oldu.
Hayır.
Biraz sıkışırsak kenarlara kayabilirsek azıcık yer. Azıcık yer.
Kaldı.
Aha gördüm.
Hayır ya. Ne güzel gidiyor.
Kız bıçak atma.
<laughs>
Aa, açıldı.
Gel gel. Gel gel.
Mert yandı.
Gel gel. Bak.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Aha.
Başarısız oldu. Allah.
Yo daha demin şeyi izledim. Aha.
Göklerde kartal gibiydim.
Ben nereye gittim? Ta.
Kanatlarımdan vuruldum.
Burası ne? Ya kardeşim nasıl nereye açılıp kapanıyor bu kapı?
Allah.
Böyle aklını alırım.
Kapı açılmış. Ben kaçar.
Bana.
<laughs>
Aha, kapı açıldı, gel gel. Kaç kaç. Kaç. Biri daha var burada.
Ne yapıyorsun?
Abo! Burada ne yapıyorsun?
<laughs> Birbirinizi yakalattınız.
Hı.
Allah canını almaya Rox.
Oh, neyse atlattık.
Kaçamazsın.
Ha atlattın atlattın atlattın.
Tehlikeyi atlattık.
Aa, aa.
Ehe.
Mert'e bak.
Ahmet'i biraz yem etmiş olabilirim ama yapacak bir şey yok.
Aha. Mert. Buga girdik Mert. Aha.
Aha.
Mert.
Mert gitmiş. Aha.
Buga girdik, ne oldu?
Kameran gitti.
Aha.
Aa Zehra. Ne yapıyorsun ya? Zehra ne yapıyorsun? Aha. Allah. Orayı unutmuşum. Bakayım bir. Ee...
Murat gelin damından atlayamadı.
Aa, geliyor.
Yok onu. İyi sen abi ya.
Yukarı bakıyor. İyi vallahi ne yapayım, takılıyor.
Biliyorum seni gördüm.
Zehra'yı güzel peki götür.
Anam anam.
Arkaya niye dönüp bakıyorsun? Kaçsana.
Sohbet etmek istemem.
Biz sohbetteyiz ya.
<laughs> Sıcak demiş. Ama giremedim oraya ya bir türlü.
Bak bak ben halı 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 Türk halısı benim olduğum odada.
Türk halısı. Ha.
Evet.
Bu biraz fazla sıcak.
Aa.
Geronimo!
Allahu Ekber. Ah be.
Ah. Nasıl tatlış kaçıyor? Nasıl tatlış kaçıyor?
Aha. Kusura bakma abla.
Zeynep abla seçebilir. Allah.
<chuckles> Ne oldu?
Önümü iç içe. Ben nokta açtım. Seçebiliyorsun.
Aa.
Aha. Ben açtım.
Zehra.
Ne?
Al al. Böyle bıçaklarlar. Tekmeyi de böyle atarlar.
Aleyküm aleykümselam.